Arkadaşlar merhaba. BOĞAZİÇİBETON ile ilgili Halk Yatırım'ın yapmış olduğu analizi özet ve hızlı bir şekilde size aktaracağım. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. BOĞAZİÇİ Beton Sanayi 2021 ikinci çeyrek mali sonuçlarında 36.3 milyon TL net kar açıkladı. Şirketin net satış gelirleri geçen yılın aynı dönemine göre %83 büyüme göstererek 242 milyon TL oldu. FAVÖK ise yıllık bazda %159 artış kaydederek 41 milyon TL'ye ulaştı. Şirketin döviz fazla pozisyonu 11.000 TL seviyesindeyken finansman gelirleri 6,5 milyon TL seviyelerinde bulunmaktadır. MACD hareketli ortalamasının üzerinde olması sebebiyle alış pozisyonunu koruyor. En son 3 gündür de güç kazanıyor diye belirtilmiş. Arkadaşlar burada 2022 ikinci çeyrekle 2021 ikinci çeyrek kıyaslanmış. Şirket son bilançosunda net satışları, brüt EFK'sı, FAVÖK rakamı ve net kar rakamı son 5 yılın en iyi rakamıymış arkadaşlar. Net satışlarda %83'lük bir artış olmuş. Brüt EFK'da %442'lik bir artış. FAVÖK rakamında %159'luk bir artış olmuş. Net karda arkadaşlar geçen yıl eksi 1 milyon TL'ymiş. Yani zarar yazmış geçen yıl. Ancak son bilançosunda şirket 36 milyon TL net kar açıklamış. Brüt EFK marjı, net kar marjı, net satışlardaki büyüme oranı ve FAVÖK büyüme oranı da arkadaşlar son 5 yılın en iyi rakamıymış. Şirketin net borcu 43.3 milyon TL olarak gerçekleşmiş. Fiyat kazanç oranı değeri 30.77 ile sektörün üzerindeyken piyasa değeri defter değeri oranı ise 2.42 seviyesiyle sektörün altında fiyatlanıyor. BIST 100 endeksi hissenin halka arzından bu yana %2 değer kaybı yaşarken BOBET ise %23 değer kazandı. Halka arzından bu yana en düşük 3.60 seviyesini gören hisse en yüksekte 6.48 seviyesini görmüş. İndikatörlerle ilgili en yakın tarihleri size aktaracağım. 5 ve 20 gün hareketli ortalamada en son 3 gündür 5 günlük hareketli ortalama 20 günlük hareketli ortalamasına doğru düşerek güç kaybediyor. 5 günlük hareketli ortalama 20 günlük hareketli ortalamanın üzerinde seyrettiği için alım pozisyonunu koruyor. Momentum ile ilgili aşırı alım ya da satım bölgesinde değil, en son 2 gün önce aşırı alım bölgesinden çıkarak olası bir sat sinyali verdi. MACD ile ilgili MACD hareketli ortalamasının üzerinde olması sebebiyle alış pozisyonunu koruyor. En son 3 gündür güç kaybediyor. CCI da aşırı alım ya da satım bölgesinde değil, en son 4 gün önce artı 100 seviyesini aşağı yönde keserek olası bir sat sinyali verdi. Stokastik ile ilgili de stokastik aşırı alım ya da satım bölgesinde değil, hareketli ortalamasını aşağı yönde kesmiş olması çok kesin olmasa da kısa vadeli bir düşüş olasılığına işaret ediyor olabilir diye belirtilmiş. Aylara göre değişimde hissede Temmuz ayında %1.3'lük bir düşüş olmuş. Ağustos ayında %9.6'lık bir düşüş.
Eylül ayında hisse %3.2 oranında yükselmiş. Şu anda da içinde bulunduğumuz Ekim ayında hissenin %1.4 oranında düşüş kaydettiğini görüyoruz. Aylık bazda yabancı işlemlerinde yabancılar Haziran ayında 42 milyonluk satım yapmışlar. Ancak Temmuz ve Ağustos ayında yabancılar alım yapmış. Temmuz ayında yabancılar 9.9 milyonluk alım yapmışlar. Ağustos ayında da yabancılar 280 bin TL'lik alım yapmışlar. Son bir yıllık yabancı yatırımcı işlemleri de alış ağırlıklı gerçekleşmekte diye belirtilmiş. Burada da diğer firmalarla sektörel oranlar verilmiş. Fiyat kazanç oranı 30.77 seviyesiyle sektörün üzerinde. Piyasa değeri defter değeri oranı ise 2.42 arkadaşlar. Firma değeri FAVÖK oranı 10.78, firma değeri net satış oranı 2.07. Burada firma değeri FAVÖK oranının sektörün altında olduğu ve firma değeri satışlar oranında sektörün üzerinde olduğu belirtilmiş. FAVÖK marjı da çeyreklikte %16.93. Bu rakamın da sektör ortalamasının altında olduğu ve geçen yılın aynı dönemine kıyasla yükseliş gösterdiği belirtilmiş. Boğaziçi Beton ile ilgili analizi özet şekilde size anlatmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şirket haberlerini de kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.